Cevap verdim. Ha bir de Oyun For'daki 25 bin lira donate öne sürdü. Hadi ona da cevap verdim. Daha ötesine bak, bunu da yapmayın. Arkadaşlar bunu da yapmayın. Ben size o gün ne dedim arkadaşlar? Ne adama küfür edin, ne adama gidin sövün, ne adamın Instagram'ına şunu yazın, yok ne sevgilisine küfür. Yapmayın arkadaşlar. Kimseye küfür edin demedim ben size ya. Gözünüzü seveyim. Neden devam ettiniz böyle şeylere? Şimdi arkadaşlar ben şöyle düşünmez miyim? Bu olay özür dilenip kapandıktan sonra 2 gün sonra özrünü geri çekmesi prim değil de nedir? Sadece bunun açıklamasını yapın. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten hiçbir şey de dinlemek istemiyorum. Kim ne attıysa lütfen. O günkü yayında dedin Levent. Gerçekten dedin. Ve benim gerçekten seninle bir sıkıntım yok. Varsa haklı olduğum bir konu neresidir biliyor musun? Tek haklı olduğun konu neresidir biliyor musun? Ben hemen sana söyleyeyim. Haklı, bak çok objektif bir yorum yapacağım sana. Ve hala sana karşı bir kinim yok. Ya senden nefret de etmiyorum. Evet, insanlar şu anda küfür ediyor ve ben bu yayın bu işi bitireceğim. Gerçekten bitireceğim. Daha anneme bile sövsen yorum yapmayacağım ya. Gerçekten. Ve son attığım videodaki telifi de geri çekeceğim. Ha, hiç değilse kanalın ihtar almasın diye ve kanalına zarar gelmesin diye. Çünkü biliyorum reklam gelirleri düşer. Ya Levent, bana hakaret ettin veya dalga geçtin. Tamam. Ben yayınlarda, videolarda ikili oynuyor olabilirim. İnsanların karşısına geçip onları eğlendirmek için bazı şeyler yapmak gerekiyor. Çünkü YouTube ve Twitch benim gözümde artık bir endüstri. İnsanları bir şekilde eğlendirmen gerekiyor değil mi? Evet. Ben bunu yapıyorum. Gerçek hayatta şaklabanlık yaptığımı mı zannediyorsun? Gerçek hayatta birisinin karşısına gidip selam için sağ ol Kanks <laughs> yaptığımı mı zannediyorsun? Yanılıyorsun. Ki bunu sen de iyi biliyorsun. Ben de iyi biliyorum. Burada ben haklıyım. İkinci husus, benim YouTube'a atmış olduğum vakıf videosunun ortasına bunu koymam. Çok düşündüm. Acaba iki video mu çeksem? Bir olaylar hakkında açıklama. Bir olaylar hakkında açıklama. Bir de Mehmetçik Vakfı için bağış ile ilgili video değil mi arkadaşlar? Bir dakika. O bip dediğim kısımda ne dedim? Hemen cevap vereyim sana. Ne dedim? Ne dedim sence? Çok gücüme gitti. Ne dedi senin kız arkadaşın? Sen kız arkadaşına ne dedin?
Ne dedin? Senin baban gelip niye beni öldürmüyor dedim. Ben de olmadığı için dedim. Ya burada sana hakaret etmiş oldum. Evet. Tamam. Haksızım burada. Bu konuda bir yorumum yok. Tek demek istediğim olay şu. Bak iyi dinle. Lütfen iyi dinle. Ben daha fazla bu olayın uzamasını istemiyorum. O gün benden özür diledin. Ve o videoyu gördün. O sansürlü yeri de gördün. Tamam mı? Bu olay bu. Sansürlü yeri de gördün. Ve özür dilendikten sonra olay kapandı. 2 gün sonra mı içine ateş düştü de bunun açıklamasını yaptı. Bu prim değil de nedir? Her neyse bunu geçtik. Haklı olduğun kısım neresi biliyor musun? Ben iki videoyu tam bir geri zekalı gibi Mehmetçik Vakfı videosu tam ortasına böyle sik gibi yerleştirdim ve dedim ki arkadaşlar Levent'in bu hareketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben ne kadar tatlı dilli bir şekilde de gelip orada arkadaşlar düzgün tartışın desem de, ne kadar düzgün tartışın desem de insanlar yapmadı bunu. Burada sen haklısın. Buna da amenna. Gerçekten. Çünkü YouTube'daki ve Twitch'teki kitleyi hepimiz biliyoruz. İnsan gibi tartışılmadı bazı şeyler. Değil mi? Ve gerçekten şu an ben bu olayı bitiriyorum. Özür dilendi varsayıyorum. Ve son videoyu atmadığını varsayıyorum. Aramızda bir husumet, bir gerginlik olsun da istemiyorum. Çünkü ikimiz de aynı sektörde çalışıyoruz. Ben seni gerçekten severdim. Yani o gün emin ol çok kırıldığım için bunu yaptım. Gerçekten çok kırıldığım için yaptım bunu. Yani bunu bana başka biri dese ki daha önce yayın açan, ya bugün bir çocuk yayın açtı. Sövdü, saydırdı, kaç izlendi bilmiyorum. Umurumda bile olmadı. Ne mail attım bir yere ne başka bir şey yaptım. Ya ben gerçekten istemezdim. Sevgilin hakarete uğrasın. Kız arkadaşın veya sen. Hak etmiyorsunuz, tamam. Yani sonuçta ben gerçekten seni seviyordum. Kusura da bakma. Kalbini kırdıysam. Son videoyu da siliyorum. Lütfen aramızda bir husumet olmasın. Benim derdim seni kırmak değil gerçekten. Ya tüm samimiyetimle söylüyorum bunu. Yani 3 senedir arkadaşlar. 3 senedir. 3 senedir Twitch'te yayın yapıyorum. Bugüne kadar kimle olayım olduğunu gördünüz ya. Sadece gücüme gitti. Olay bu. Gerçekten. Sadece gücüme gitti ya.
Evet, ne kadar troll bir kişilik de olsam yani mantıkta kaldıramıyor bazen insan. Yani embesil demen, bir şey demen çok da önemli değil gerçekten. Yani çok takmıyorum, gerçekten takmıyorum. Ciddiye de almıyorum. Ki zaten Twitch'te, YouTube'da bu tarz olaylar olduğu zaman kimse hakkında da yorum yapmadım. Haksız olduğun nokta, dediğim gibi, haksız olduğun nokta üste çıkmaya çalışman. Ben kırıldığımı söyledim. Ya işte böyle bir şey için ya Subs Mod'a kim çıkardı lütfen? Subs Mod'dan kim çıkardı? Hangi beyinsiz çıkardı? Arkadaşlar bir susun. Çok rica ediyorum, bir susun. Hani dalga geçmediğini söyledin. Senin kız arkadaşının söylediği şeyler benim gücüme gitti. Ya ne kadar troll de olsak. Ya almayın, almayın. Banlayacağım. Bütün moderatörleri banlayacağım. Lütfen almayın. Haklı olduğun nokta, gerçek anlamda haklı olduğun nokta şu. Geç, geç. Haklı olduğun nokta, yani o videonun ortasında benim düşüncesizce vakıf için yapılan videoda düşüncesizce ortada arkadaşlar Levent bana o akşam bunları söylemiş. Ne düşünüyorsunuz demem. Benim haksız olduğum nokta bu. Haklısınız, tamam. Haklısınız. Yani bir şey diyemeyeceğim. Ve lütfen bu olay artık bitsin, kapansın. Yani sırf aramızda husumet olmasın diye. Yani gördüğün gibi videoyu sildim. Attım telifi de geri çekeceğim. İstersen video kalsın. Gerçekten önemli değil. Attığım video gerçekten kalabilir. Teşekkür ederim.
Burada mısın Levo? Burada mısın? Moderatörlük verdim. Konuş. Konuş Levo. Burada mısın? Değilsin. Tamam. Tamam gel. Gel. Çok rica ediyorum. Benim Discord adresim yok. Lütfen Skype gel. Çok rica ediyorum. Bana Skype adresini yaz sadece. Bekle, ben yazacağım. Ben yazarsam çok saracaklar ama.